Saadet Partisi bir ilke imza attı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, normal koşullarda yan yana gelmesi mümkün olmayan siyasi parti liderlerini on dokuz Mayıs nedeniyle birlik ve beraberliğe vurgu yapmak için tüm siyasi parti liderlerini bir araya getiren video yayınlayarak bir ilke imza attı. Video on dokuz Mayıs iki bin yirmi yeni bir başlangıca vesile olsun sözleriyle Saadet Partisi'nin sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. İzleyeceğiniz görüntüler hayal değil, ülkemiz için bir gerekliliktir denilen videoda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Halkların Demokrasi Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ve Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam yer aldı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu video üzerinden yaptığı açıklamada on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu vesileyle herkesin bayramını tebrik ediyorum. Ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. Birlik ve beraberliğe ihtiyacımızın son derece önemli olduğu şu günlerde konuşmak ve meselelerimizi ortak akılla çözmek en büyük ihtiyacımızdır. Ayrıştıkça değil, birleştikçe güçlenebiliriz. Buna samimiyetle inanıyorum dedi.